Müsilaj, deniz salyası nedir? Deniz salyası neden oluşur ve çözümü nedir? Ülke olarak nur topu gibi müsilaj sorunumuz var artık. Koronavirüs illetiyle mücadele ettiğimiz son 1,5 yılda hayatını kaybeden sevdiklerimiz, ekonomik zorluklar, kısıtlamalar derken canım Türkiye'mizin çevresel bir sorunu daha oldu. Müsilaj, namı diğer deniz salyası. Kimi uzmanlara göre geri dönülmesi yıllar alacak bir felaket. Kimi uzman 5 yıl, kimi 3 yıl diyor temizlenmesi için. Ha unutmadan, bu da denizlerimizi temiz tutmayı başarabilirsek tabii. Biz de Asosyal Kütüphane olarak hemen kolları sıvadık ve bir araştıralım, öğrenelim, öğrendiklerimizi paylaşalım istedik. Peki nedir bu müsilaj? Nasıl oluştu? Nasıl yok olacak? Marmara Denizi'nin her yerini kaplayan ve denize kıyısı olan birçok ilde görülen müsilaj sadece görüntüsü ve kokusuyla değil, deniz içinde var olan canlı yaşamı yok etmesiyle de büyük bir tehlike aslında. Doğanın kendi döngüsü içinde sihirli bir yapısı var. Evet ama insanoğlunun duyarsız davranışlarına da tepkisiz kalmıyor işte. Biraz baktık aslında. Marmara Denizi ilk 2007 yılında bu konuda sinyal vermeye başlamış. Atık sularının yıllardan beri derin deşarj yöntemiyle Marmara Denizi'ne akıtmasıyla birlikte deniz ortamında oluşan mikroorganizmalar aşırı artış gösterdi ve deniz tabanına yayıldı. Ayrıca müsilajın oluşmasında küresel ısınmanın da etkili olduğu söyleniyor. Deniz salyası nedir? Bilimsel ismi Proboscia alata olan plankton kısa sürede anormal artış gösteriyor. Daha sonra patlıyor. Patlama derken bomba patlaması değil, çiçeklenme, tomurcuk patlaması. Ölüp kırılıyor. Kırılınca hücre içi sıvısı ortama yayılıyor. Tıpkı yumurtanın beyazını su dolu bir bardağa dökmek gibi. Daha basit bir anlatımla müsilaj, hemen hemen tüm bitkiler ve bazı mikroorganizmalar tarafından üretilen kalın, yapışkan bir maddedir. Yapışkan, sümüksü yapıya sahip olan müsilaj, deniz sıcaklığının yükselmesi, artan bakteriler sonucunda oluşuyor. Bitkilerdeki müsilaj, su ve gıdanın depolanmasında, tohum çimlenmesinde ve zar kalınlaşmasında rol oynuyor. Kaktüsler ve diğer sukulentler ve keten tohumları özellikle zengin müsilaj kaynaklarından.
Deniz suyu sıcaklığının yükselmesi ve denizlerin durgunlaşması, dalga olmaması deniz salyasına neden oluyor. Ayrıca çevre kirliliğinin denizlere yansıması, denizlerdeki kirliliğin ve atıkların çoğalması, deniz salyasının oluşmasına neden olan fitoplanktonların da hızla çoğalmasına neden oluyor. Marmara Denizi'ndeki bu korkutucu görüntünün sebebi olan müsilaj da denizin durgunluğu ve deniz suyu sıcaklığı kadar denizlerin kirliliğinin de payı var. Deniz salyası nasıl gider? Uzmanlar, deniz salyalarının mevsimsel geçiş süreci tamamlandığı ve deniz suyu yeterli sıcaklığa ulaştığı zaman ortadan kalkacağı görüşünde. Dünya genelinde zaman zaman oluşabilen bir durummuş. Çok sayıda bilim insanı araştırmalar da yapıyormuş. Bu konuda yüzlerce makale ve tez var. Birazını okuduk, sonra çok teknik konu olduğunu fark edip sıkılıp şöyle yüzeysel bir göz atınca temel sorunun insan olduğunu anladık. Her şeyde olduğu gibi insanoğlunun oluşturduğu çevre kirliliği ve buna bağlı artan küresel ısınma önümüzdeki yıllarda çok başımıza bela açacak bizden söylemesi. Aman canım, çevre kirliliği de ne derseniz eğer, Pasifik Okyanusu'nda Büyük Pasifik Çöp Alanı veya Pasifik Çöp Girdabı adı verilen denizlere atılmış plastik çöplerden oluşan bir kıta var artık ve uzaydan bile görünüyor. Evet, sizlere birbirinden değerli bilgiler sunmaya devam edeceğiz. Asosyal Kütüphane olarak hazırladığımız bu haftaki içeriğin sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Şşş, Asosyal Kütüphane.